Merhaba herkese, HIZLICA Almanca kanalıma hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Berna. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün weil bağlacını işleyeceğiz. Hazırsanız başlamak istiyorum arkadaşlar. Weil bağlacı ne demek bir bakalım. Şimdi arkadaşlar weil Almanca'da dığı için çünkü anlamına gelir. Weil bir cümlenin nedenini, sebebini açıklamak için kullanılır. Gelemiyorum çünkü hastayım. Burada bir sebep var değil mi arkadaşlar? Sebep sonuç ilişkisi kurar ve fiili sona gönderir. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Mesela ben diyorum ya ich bin krank ama weil'i kullandığım zaman o bin'i en sona göndereceğim. Bundan bahsediyor. Formül özne, fiil, nesne. Ana cümle için, bu ana cümle için geçerliydi. Özne, fiil, nesne değil miydi? Hemen yan cümleye geçtiğimde weil, özne, nesne, çekimli fiil. Yani diğer öğeler, nesnenin yerine diğer öğeler de diyebilirim. Şimdi zaten biz bunu derslerimize ilk başladığımız günden beri görüyorduk arkadaşlar. Bugün artık ek olarak weil'i ele aldığımız zaman artık bu A2 oluyor demek değil mi? İki cümleyi birbirine bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ich bleibe zu Hause. Bakın özne, fiil, nesne. Zaten bunu A1 derslerinde öğretmiştim. Ben evde kalıyorum. Weil özne gelecek. Sonra nesne geldi. Diğer öğemiz geldi. Sonra binimi sona attık. Bu weil'i kapat. Normalde bu bin burada değil miydi? İki cümleyi birbirine bağlayacağın için weil çekimli fiili sona atıyor. Hop. Bin en sona geçti. Tamam mı arkadaşlar? Weil işin içine girdi mi çekimli fiil en sona gider. Er lernt Deutsch. O Almanca öğreniyor. Weil er nach Deutschland reisen möchte. Normalde ben modal verb kullandığımda ikinci fiil sona yalın gidiyordu değil mi arkadaşlar? Reisen seyahat etmek demek. Möchte neredeydi? Buradaydı değil mi? Er möchte şeklinde. Ne oldu? Çekimli fiil sona geçmiyor mu weil'da? Aldım, en sona attım. Tamam mı arkadaşlar? Çevirisine o Almanca öğreniyor. Çünkü Almanya'ya seyahat etmek istiyor. Tamam mı? Almanya'daysanız in Deutschland, Almanya'ya dediğinizde nach, yönelme. Şimdi devam. Ich lerne Deutsch. Ben Almanca öğreniyorum. Weil ich, bakın çekimli fiil yok. En sona gitmiş çünkü. In Deutschland leben möchte. Ben Almanya'da yaşamak istiyorum. Çünkü ben Almanya'da yaşamak istiyorum. Almanca öğreniyorum çünkü ben Almanya'da yaşamak istiyorum dedik. Şimdi arkadaşlar möchte normalde buradaydı değil mi?
Weil'i kapat. İlk derslerde modal verbleri vermiştim. Ich möchte in Deutschland leben. Ben Almanya'da yaşamak istiyorum. Ama weil geldiği gibi möchte'ni en sona attım. Çünkü çekimli fiildir, değil mi arkadaşlar? Ben Almanca öğreniyorum çünkü Almanya'da yaşamak istiyorum şeklinde. Hemen devam. Biraz örnekleri arttırdım ki daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Er geht früh ins Bett. O yatağa erken gidiyor. Weil er morgen arbeiten muss. Yarın çalışmak zorunda. Çünkü o yarın çalışmak zorunda. Normalde muss burada değil miydi arkadaşlar? Weil devreye girdiği gibi çekimli fiil sonda. Hemen devam. Wir bleiben zu Hause. Biz evde kalıyoruz. Weil es regnet. Es regnet yağmur yağmak anlamında, yağmur yağıyor. Biz evde kalıyoruz çünkü yağmur yağıyor. Değil mi arkadaşlar? Hemen devam. Sie kauft das Buch. O kitabı satın alıyor. O kitap satın alıyor. Weil es dediği kim oluyor? Kitap oluyor, değil mi? Es interessant ist. Değil mi? O çünkü o enteresandır. Es dediği kitap oldu arkadaşlar. Yine çekimli fiili sona attı, değil mi? Weil olmasaydı o enteresan deseydim es ist interessant. Değil mi? Weil geldi mi ist en sona gitti. Ich esse kein Fleisch. Ben et yemiyorum. Weil ich Vegetarier bin. Çünkü ben vejeteryanım. Ich kann nicht kommen. Ben gelemiyorum, gelemiyorum dedik. Weil ich krank bin. Çünkü hastayım. Hasta olduğumdan ne dedik? O, hasta olduğum için gelemiyorum. Değil mi arkadaşlar? O şekilde de çeviri. Hasta olduğumdan dolayı, hasta olduğum için, çünkü hastayım şeklinde de görebilirsiniz çevirilerini. Meine Schwester lacht. Lacht gülmek. Kız kardeşim gülüyor. Çünkü film eğlenceli, komik. Arkadaşlar normalde weil olmasaydı film komik deseydik der Film ist lustig, değil mi? Hemen devam. Weil geldi, çekimli fiili sona attı. Wir fahren nicht nach Berlin. Biz Berlin'e gitmiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Demek ki araç anlamı var. Weil wir kein Geld haben. Çünkü bizim paramız yok. Arkadaşlar ne oldu? Normalde haben buradaydı. Özne, fiil, nesne. Ama weil devreye girdiği için çekimli fiil en sonda. Er isst viel Obst. O çok meyve yiyor. Kesinlikle bunu olmak anlamındaki is'le karıştırma.
Var ya, er ist Ahmet, er ist Ali. Bu oradaki ist değil, bu iki istli. Essen yemek yemek fiilidir bu. Bununla sakın karıştırma. O çok sebze, meyve yiyor. O çok meyve yiyor. Weil er gesund bleiben will. Will buradaydı. Weil devrede olduğu için çekimli fiil en sona gitti. Ne diyor? Çünkü o sağlıklı kalmak istiyor. Devam. Son örneğime geldim. Die Kinder spielen nicht draußen. Çocuklar dışarıda oyun oynamıyor. Weil es kalt ist dedi. Arkadaşlar, buradaki es'ten kastım das Wetter var ya, hava. Das'ın yerine ne geliyordu? Es. Hava soğuk dediğimde normalde weil'i kapat. Es ist kalt. Hava soğuk oldu, değil mi? Çünkü hava soğuk dediğimde buradaki çekimli fiili en sona gönderdim. Arkadaşlar, istersek weil'ı başta da kullanabiliriz. Hemen burayı bir sileyim arkadaşlar. Hemen onu da bir not almak istiyorum. Bakalım burada ekstra eklemek istediğim bir şey var mı? Hayır arkadaşlar. Anlatmak istediklerim bunlar burada. Burada anlatmak istediklerim bunlar. Şimdi tahtamı silip weil'i başta kullanacağım. Bir de o tekniği görün. İstersen weil'i başta da kullanabilirsin. İstersen weil'i ikinci sırada da kullanabilirsin. Başta kullanımını da göstermek istiyorum. Hemen tahtamı silip geliyorum. Tahtamı hazırladım ve yeniden karşınızdayım. Şimdi weil'i başa alıp o şekilde bir de ele almak istedim. Şimdi arkadaşlar, ben normalde weil'i başa aldım. Tamam mı? Yine özne, sonra diğer öğe, sonra çekimli fiil, değil mi? Yani kısacası şurayı şöyle aldım. Diğer ana cümlenin öznesiyle, fiiliyle başlarım. Bakın arkadaşlar, iki çekimli fiil yan yana geliyor. Eğer weil baştaysa diğer cümlenin de çekimli fiiliyle cümleye başlayacaksın. Diyor ki ben hasta olduğum için ben evde kalıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde kullanıyoruz eğer başta kullanırsak. Diğer şekilde tekrar verdim. Wir machen Urlaub. Biz tatil yapıyoruz. Weil wir müde sind. Yorgun, çünkü biz yorgunuz. Aldım başa. Tut çek bu şekilde aldım. İkinci cümlenin nesiyle başlayacaktım weil başta olduğu zaman? Çekimli fiiliyle başlayacaktım. Machen wir Urlaub. Yorgun olduğumuz için biz tatil yapıyoruz. Başta olunca dığı için, dığı, di için anlamında çevirdim. Ortada olunca çünkü anlamında daha rahat çevriliyor arkadaşlar. Meine Mutter ist glücklich. Annem mutludur. Weil ich gute Noten habe. İyi notlara sahip çünkü iyi notlara sahibim. Tamam mı arkadaşlar? Başa alalım.
Tutup çekiyorsun while'ı cümle şuraya. İkinci cümlenin nesiyle başlayacağım? Weil baştaysa ikinci cümlenin de fiiliyle başlayacaksın. Çekimli fiiliyle. Dedim şöyle weil ich gute Noten habe, ist meine Mutter glücklich. Ne dedim? İyi notlara sahip olduğum için benim annem mutludur. Gördük mü arkadaşlar? Hemen tekrar kısaca değinmek istiyorum arkadaşlar. While'ı ortada, yani ana cümleni yazdın, yan cümlede kullanacaksın ya while'ı. Hemen çekimli fiili sona atıyorsun, tamam mı? Modal verb bile gelse o modal verb'i tutup en sona çekiyorsun. Tamam mı arkadaşlar? Yani sonuçta o da çekimli fiildir. Karıştırma. Hemen yalın şöyle modal verb'de şöyle oluyordu ya, mesela ben ich möchte Deutsch lernen. Ben Almanca öğrenmek istiyorum dedik ya. Weil geldiği gibi weil ich Deutsch lernen möchte'yi en sona atacağım. Tamam mı arkadaşlar? Bundan bahsettim. Eğer ki weil'i başta kullanmak istiyorum hocam derseniz, yani yan cümleyle başlayıp daha sonra devam etmek istiyorum dersen, yan cümleyi başa taşırsan ne yaptık? Yine çekimli weil geldi, özne geldi, diğer öğe geldi, çekimli fiil. Olduğu gibi tut çek başa. Diğer cümlenin ise çekimli fiiliyle başlayacaksın arkadaşlar. Eğer weil baştaysa buna dikkat, unutma. Weil başta değilse zaten çekimli fiil en sona geçiyor. İkinci sırada weil'i kullanıyorsan buna çok dikkat et. Sadece weil'i başta kullandığında ikinci çekimli fiil şöyle, özür diliyorum. Arkadaşlar weil'i başta kullandınız ya, diğer cümlenin de çekimli fiiliyle cümleye başlamak zorundasın. Sonra özne, sonra nesne, bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar tahtamı silmek istiyorum. Bir iki nokta daha vereceğim çünkü onlar da önemli. Onları da bu videoma eklemek istiyorum. Bununla alakalı. Hemen geliyorum arkadaşlar. Yeniden karşınızdayım. Arkadaşlar devam ediyorum. Bitirmedim videomu. Şimdi warum'u anlatmak istiyorum. Arkadaşlar warum neden anlamına geliyor. Warum neden diye sorduğunda weil ile cevap verirsin. Şimdi warum bist du so müde? Neden çok yorgunsun? O da ne diyor? Weil ich die ganze Nacht nicht geschlafen habe. Çekimli fiili buraya getirdim ve perfect yaptım cümleyi. Önceki derste işlemiştik A2 ilk zamanlarla başlatmıştık. Çünkü tüm gece uyumadım diyor. Warum lernst du Deutsch? Neden Almanca öğreniyorsun? O da weil'le başlar artık neden öğreniyorsa. Warum hast du mich nicht angerufen? Angerufen ne oldu? Geçmiş zaman oldu. Araya G girdi. Ayrılabilen fiillerin arasına G girer demiştik. Haben de onun yardımcı fiili oldu. Neden beni aramadın oldu. Warum ist er nicht gekommen?
Gekommen'in yardımcı fiili ist'i değil mi arkadaşlar? Yine bir Perfekt yaptım. Dedim ya başta zamanları vereceğim, sonra bağlaçları vereceğim. Çünkü bakın yavaş yavaş zamanlarda araya girmeye başladı ve zaten o şekilde daha iyi anlayacaksın. O neden gelmedi oldu arkadaşlar. Bu şekilde zaten W'lu sorularda hani hatırlıyor musunuz? Was, wie, wel, ondan sonra wie alt, ondan sonra wie viel şeklinde hemen sonrasında kim geliyordu? Fiil geliyordu. Bakın warum'dan hemen sonra yine fiil geldi, sonra özne geldi, sonra nesne geldi arkadaşlar. Dediğim gibi iki cümleyi de Perfekt halde verdim. Burada da yine Perfekt kullandım. Dikkatli olalım. Şimdi arkadaşlar benim bugün anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım videodan keyif almışsındır. Kanalıma abone olursan ve yorumlara bir yorum bırakırsan beni çok mutlu edersin. Beni izlediğin için, beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.